Ee, tabii biraz yorucu geçti ama son on altıya kaldık. Avrupa'da özellikle büyük bir başarı yakaladık bence o, o kulvarda. Ee, iyi de gidiyoruz. Son iki maçta e, şanssızlık e, yaşadık. İki tane maç kaybettik ama yine önümüze bakıyoruz. Önümüzde yine çok önemli maçlar var Avrupa'da özellikle. Ee, aynı şekilde ligde de e, biraz yavaş başladık lige ama sonra toparladık. Yani lig de çok zor bir lig, Türkiye Ligi özellikle. Yani her maç çok önemli. Biz de iyi bir takımız ama işte bu Avrupa'da özellikle seyahatler falan, e, bir de zor maçlarla oynuyoruz, zor rakiplerle oynuyoruz. Onlar biraz yoruyor takımı ama iyi toparlayacağımızı düşünüyorum. E, daha öncesinde de bunun üstesinden geldik. Yine aynı şekilde e, takımda da çünkü o tecrübe ve o yetenek var. Herkes yani ve çok iyi çalışıyor. Özellikle çok iyi çalışan bir takımın içindeyiz. O yüzden yani bunun da üstesinden gelip tekrar maçları kazanmayı hedefliyoruz. Tabii yani son on altı hedeflerin içinde son on altı kesinlikle vardı. Son on altıya kalmak. Ee, zaten elemelerden çıkıp yani bu son on altıya kalan tek takımlardan bir tanesi, yani tek ya da iki, iki takım var. Onlardan bir tanesi biziz. Ee, ve biz üç eleme oynadık. Antalya'da üç eleme oynayıp geldik buralara. O yüzden yani bizim için büyük bir başarı oldu son on altı. Şimdi e, çeyrek finallere tabii kalmak istiyoruz. E, zor bir grubun içindeyiz. Yani Tenerife, Manresa, bir de Reggio Emilia'ya karşı. E, zor rakipler var ama biz de e, iyi bir takımız. Yani çeyrek finale kalmak istiyoruz. Aynı şekilde onu da e, Türkiye Ligi'nde de aynı şekilde bunu devam ettirmek istiyoruz.
Ee, Troy'un da daha demin dediği gibi biz üç tane eleme oynayarak geldik bu seviyeye.
E, ilk Fransa, yani ekolleşmiş takımları yenerek geldik buraya. İlk önce e, Yunanistan ekibi P A O'yu yendik, sonra e, şöyle takımı vardı, şöyle takımını yendik. Yani e, ilk on altı vardı hedefimizde. E, ilk on altıda da ilk biraz böyle bir, e, bir şans toplarıyla kaybettik. Son toplarda kaybettik. Biraz e, üzücü oldu o bizim için. E, hem lig hem de e, Avrupa oynamak bu seviyelerde birazcık zor. Çünkü hem seyahat ediyoruz, çok e, fazla e, deplasman oluyor. Bir de bu İsrail takımından dolayı e, biz yani ev sahibi de oynayamadık. Hep böyle Azerbaycan'a gidip geldik. O yüzden hani e, üç kere deplasman oynamış olduk bizim <laughs> şansımıza. E, deplasmanlar zor. Aynı zamanda Türkiye Ligi de e, dünyada bulunan en iyi üçüncü ligden bir tanesi. O yüzden e, hani hem lige odaklanıp hem de bu Avrupa Kupası'na odaklanmak biraz <laughs> e, kafa yoruyor. Yalan yok ama e, en iyi şekilde e, bitirmeyi umuyoruz. E, son on altıdan da e, alnımızın akıyla çıkmayı planlıyoruz inşallah.
Biz tarihimizde ilk defa Avrupa Kupası oynuyoruz ve e, Şampiyonlar Ligi çok e, zor bir turnuva. Yani e, Euro Cup'la birlikte e, ikinci büyük turnuva ve biz buradan eleme grubundan gelerek e, çok önemli takımları eleme grubundan grup aşamasına geldik. Grup aşamasından da ikinci olduk. Orada ev sahibi avantajını aldık e, ama İsrail takımı olduğu için Bakü'de oynamak zorunda o grubu geçtik ve gerçekten de son altı turunda e, çok zorlu bir gruptayız. Yani Manresa, Tenerife ve son oynadığımız Reggio Emilia e, gerçekten Avrupa'nın çok sayılı, e, bu ligin de çok gediklisi takımlar, çok tecrübeli takımlar. Tabii e, burayı ben bir kötü başlangıç olarak değerlendirmek istemiyorum. Sonuçta Manresa deplasmanı çok iyi basketbol oynadık ve kazanma aşaması dedik. İşte e, Reggio maçı da e, gördüğünüz gibi yani çok çok yüksek seviyede bir maçı her iki tarafta kazanabilirdi. Kaybettik. Bu seviyelerde oynamak, bu seviyelerde istikrarlı oynamak kulübümüz adına daha önemli. Çünkü buraları ilk kez test ediyoruz ve ilk kez tecrübe ediyoruz. Valla şöyle, şimdi bizim bulunduğumuz e, grup Tenerife, Manresa iki İspanyol takımı bu turnuvanın favorileri ve Reggio'ya evde kaybettik. Tabii çeyrek final e, ilk senemizde yapabilirsek çok büyük başarı olur ama şu anda tabii e, hedef olarak çok e, yakında değiliz. Bunu da kabul etmemiz gerekiyor. Yani biz öncelikle son altı turuna gelebilmek bizim için çok büyük bir hedefti. Ve burada da e, kulübümüzü iyi temsil edebilmek ki iki maçta da çok iyi oynadık. Yani Manresa'ya da Reggio maçında çok iyi basketbol oynayarak kazanma aşamasına geldik. Tabii önümüzde dört tane daha maç var. E, hepsini kazanmak için mücadele edeceğiz. Tabii ki iki tane Tenerife maçımız duruyor e, kupanın favorilerinden. Burada kazanmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. E, çeyrek final tabii kolay bir hedef değil. E, ama e, biraz evvel de söylediğim gibi kulübümüz bizim e, Dördüncü yılında bu tip bir Avrupa başarısını yakalamış durumda ve burada da son on altıyı yakalamış durumda. Bunun keyfini çıkartmalıyız. E, maçta inanılmaz bir atmosfer vardı. Seyirciye çok teşekkür ediyoruz. Yani burada Avrupa heyecanı yaşadılar. E, ve çok iyi takımlar buraya gelecek. Bunun öncelikle heyecanını yaşayıp motivasyonsa bundan sonraki yıllarda hep buralarda nasıl olabiliriz? Onu planlamak lazım. Dolayısıyla e, bir yeterlilik olarak görmüyorum son on altıya gelmeyi. Tabii ki uğraşacağız. Ama e, bu geldiğimiz noktanın da çok önemli ve değerli olduğunu da belirtmek istiyorum yani.